Merhabalar. Bugün konumuz ultrasonik mesafe sensörü. Günlük hayatta da aslında bu sensörü birçok ortamda görebiliyoruz. Örneğin AVM'lere gittiğimiz zaman açılan kapılar mesafe sensörüyle çalışıyor. Yine arabamızdaki park sensörü de aynı mantıkla çalışıyor. Etrafımızda belli bir mesafede cisimleri algılayarak bize sesli bir şekilde uyarı veren bu sistem sayesinde park etmemiz kolay oluyor. Biz de bugün ona benzer bir yapıda bir şey yapacağız. Normalde Arduino'da buzzer kullanıyoruz. Burada simülasyon üzerinde piezo denen bir yine buzzer'a benzeyen aslında bir yapı var. Bu yapıyı belli bir mesafeyi göre programlayıp çalıştırma yapacağız. Ultrasonik sensörün aslında öncelikle çalışma prensibinden bahsedelim. Buradaki aslında 3 bacaklı, gerçekte ultrasonik mesafe sensörü 4 tane bacağı var. Bunlardan bir tanesi yine GND 5 volt. Sinyal olan bacakta gerçek hayatta Echo ve Trig pinlerinin olduğu bir kısım var. Bunlar aslında etrafa bir ses dalgası yayarak gelen sesin çarpmış olduğu cisimden gelen ses dalgasının karşılığında mesafe hesaplaması işlemi yapıyor. Burada sinyal kısmı basit bir şekilde burada simülasyon üzerine göstermek için tasarlanmış. Ama normal Arduino'da 4 tane pin var. Buradaki yapacağımız tabii kod da normal bir Arduino devresinde aynı kodu kopyaladığımız zaman büyük olasılıkla çalışmayacaktır. Ama biz çalışma prensibini anlatmak için size bugün ultrasonik mesafe sensörünü anlatmak için bir çalışma yapacağız. Evet, çalıştıralım. Öncelikle bir ne olacağını görelim. Evet, ben programlamıştım daha önceden. Belli bir mesafede duymuş olduğunuz sesi veriyor. Ben 40 santimden ötesi işte 30-20 santim arası ve 10 santimden daha kısa mesafeler için yapmışım. Şu an 26,5 santim mesafede bir cismimiz var burada görmüş olduğunuz gibi. Bu mesafeyi arttırırsak ses cisim uzakta olduğu için aynı arabalarımızdaki park sensörü gibi daha uzun bir sürede ses sinyali veriyor. Eğer cismimiz bize yaklaşırsa, mesafemiz kısalırsa, evet, daha hızlı bir şekilde aynı şekilde sinyal veriyor. Biraz daha yaklaştığını varsayalım. Şu şekilde.
Evet, görmüş olduğunuz gibi daha hızlı bir şekilde sesli uyarı veriliyor. Mantık bu aslında. Görmüş olduğunuz gibi. Buradaki simülasyondaki buradaki nesne mesafemizin ne kadar uzakta olduğunu ayarlamak için kullanmış olduğumuz ayar. Ultrasonik sensörden cismi arasındaki mesafe burada 45.8 santim örneğin gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi. Simülasyonu bu şekilde çalıştırıyoruz ve uyguluyoruz. İsterseniz durduralım. Daha sonra da kod kısmına bakalım. Evet, kod kısmını sadece blok tabanlı açalım. Çünkü aslında burada bize şunu biraz küçültelim. Metin tabanlı kısım bu uygulamamızda pek işimize yaramayacak. Kopyalamak için de olsa. Çünkü deminden bahsetmiş olduğum gibi buradaki ayarlar normal devrenizi tasarladığı zaman biraz farklılık gösterecektir kodlamada. Mantık olarak ben ilk başta değişken oluşturdum. Mesafe adında bir değişken oluşturdum. Daha sonra bu değişkene bir tanımlama yaptım. Benim 6. pindeki sinyalim 6. pinden alıyorum. Ultrasonik sensörün tetikleyicisiyle aynı olan, çünkü tek sinyal olduğu için normalde işte trig ve echo farklı pinlerde oluyor. Ama burada aynı pin olduğu için dolayısıyla aynı pinden alıyorum. Santimetre birimi cinsinden oku dedim değişkenime. Bu artık her seferinde mesafe değişkenime programda atacak. Ben bunu aynı zamanda seri monitör ekranında da görmek için burada seri monitör ekranında mesafe değişkeni göster komutunu kullanmışım. Burada seri monitör ekranında da mesafemizi görebiliriz. 3 tane koşulum var. Bir tanesi 30 santimden büyükse eğer 4. pindeki hoparlörü 10 tonuyla 1 saniye boyunca çal demişim. Yani mesafem eğer 30 santimden büyükse 1 saniye boyunca 10 tonu çalacak. Burada tonları ayarlayabiliyorsunuz. Sıfırla değişik değerler arasında. Ben 10 tonu seçtim. En hani uyarı tonuna yakın ton buydu simülasyonda. Ve bir saniye beklettim çünkü buradaki bir saniye ile buradaki bir saniye bekleme koydum. İkinci koşulum mesafem 20 ile 30 arasındaysa, evet bunu daha önceden görmüştük. İki koşulumuz arasındaysa eğer ve bağlacı kullanıyorduk matematiksel işlemlerde.
Bu bağlacıda iki koşulumu bağladım. Çünkü sadece 20'den büyük dersem buradaki koşullar alt alta çalıştığı zaman aynı zamanda bu koşulda sağlayacağı için sıkıntı yaratabiliyor. Dolayısıyla ben hiçbir şekilde programın kodunun şaşırmayacağı bir şekilde olasılıkları daraltıyorum. 30'dan büyük, 20 ile 30 arası ve 10'dan küçük. Yani bunun dışında başka bir zaten olasılık olma ihtimali yok. Herhangi bir aralık bırakmadık. Bu sefer bu koşuldayken de 4. pindeki hoparlörün yine 10 tonunda bu sefer hızlı çalması için 0,5 saniye çalmasını ve bunu tekrarlamasını istiyorum. Aynı şekilde şurada 0.5 yapalım. Yine aynı şekilde bu sefer 10'dan küçükse burada da 0,2 saniye çalarak daha hızlı tekrarlamasını ve sesimizin daha hızlı uyarı vermesini bizi söylüyoruz ki yani yakında bir nesnenin olduğunu anlayabilelim diye görmüş olduğunuz gibi. Kodlarımız, blok kodlarımız bu kadar. Yani metin olarak bakacak olursak aslında burada çok uzun bir kod gördüğü gibi şu kısım ultrasonik sensörün tanımlama kısmı. Burada bizim yani normal Arduino'daki yapmış olduğumuz, bakın burada trig pin ve echo pin tanımları var. Bizim burada tek sensörümüz, yani tek pinimiz olduğundan dolayı aynı anda tanımlayıp burada da mesafenin santimetre cinsine dönüştürülme işlemi yapılmış. Burada çünkü başka bir inç olarak alıyor. Yine koşullarımız şu kısımda. Burada bakın trig pin ve hangi durumlarda işte çıkış, hangi durumlarda giriş olacaksa bunların ayarı yapılmış. Siz internetten buna benzer, yani 4 pin bacaklı Arduino kodları zaten bir sürü var her yerde, bulup kendi Arduino devrenizi tasarlayıp kopyalayabilirsiniz. Sadece o kısmı. Koşullar zaten burada olduğu gibi olacaktır. Tekrar çalıştıralım. Kodumuzu kapatalım. Yakınlaştıralım simülasyonumuzu. Evet, sensörümüz şu an 45 santimde 30 santimden uzakta 1 saniye boyunca çalıyor. Evet, 20 ile 30 santim arasında olduğu için 0,5 saniye boyunca çalıyor. Ve 10 santimden küçük yaptığımız için evet, hızlı bir şekilde uyarı bize sağlıyor. Evet, ultrasonik sensörün kullanımı da mantığı da bu kadar. Başka bir sensör kullanımında görüşmek üzere.